Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Bakın son nokta maksimum ya da minimumlarını nasıl inceleyeceğim onu anlatıyorum. Buradan da keyif alacaksınız. Ama böyle <laughs> sanki uzun bir formülüm var. Acaba bu ne bakalım şimdi. F fonksiyonunun tanım kümesi sınırlı ve kapalı A virgül B olsun diyor. A virgül B kapalı ve sınırlı aralığında tanımlanmış bir fonksiyon olsun. Eğer bakın biz nasıl bakıyorduk? Bir noktanın civarında birinci türev işaret değiştiriyorsa evet bu birinci türev testiydi ve kesinlikle maksimum ya da minimum oluyordu. Şimdi sıkıntımız şu. Önce bir onu izah edeyim. Olaya nasıl bakıyoruz? Farz edin ki hani böyle bir grafik çizmiştim ya size. Şimdi A ve B'ler bakın uç noktalar. Şimdi burada bir C noktası var. C1 noktası diyelim. Evet, C1'in solunda fonksiyon nedir arkadaşlar? Azalan, yani birinci türevin işareti negatif. Sağında birinci türevin işareti pozitif. Biz buna bölgesel minimum diyorduk atıyorum. Tamam bunu anlıyoruz ama uç nokta olunca nasıl anlayacağım bunu? Birinci türevin işaretini nasıl inceleyeceğim? Demek ki olay yine birinci türevle alakalı olacak ama A'nın solu yok ki. B'nin de sağı yok. Nasıl bakacağım yani işaret değiştirip değiştirmediğine? Bakın şöyle bir kavram var elimizde. Yine f'in birinci türevi A'da. Bakın A neresi? Çok önemli bir ayrıntı söylüyorum. Sol ya da sağ uç olmasına dikkat etmem çok önemli burada. Çok çok önemli. A sol uç. Sol uçtaki ifade için ancak sağdan limit, sağdan süreklilik, sağdan türev anlamlıydı. Sağdan türev ve B'de de soldan türev değerleri mevcutsa bu değerler. O zaman bakın şöyleymiş formülümüz. Oo, nasıl bir formül bu? Birinci türevde A'daki değer sağdan türevde pozitifse FA minimum. A'da işte birinci türevi aldın, noktayı koydun negatifse maksimum. B'de de işte şu maksimum, bu minimum. Bunu ezberleyecek miyim arkadaşlar? Ben ezbere bilmiyorum burayı. Ezberlerseniz de arkadaşlar beni nerede dinliyorsanız kalkıp 5 dakika oradan uzaklaştığınızda unutursunuz arkadaşlar. Emin olun bundan. Yani bu ezberlenecek bir şey değil. Çok da karışacak bir şey. Sol ve sağ uca göre. Bakın burada harika bir mantık anlatacağım size. Hiç formülsüz direkt düşüneceğiz arkadaşlar. Olay şu. Ama öncelikle şöyle düşünün. <laughs> Biraz daha fazla ellerimi kullanmış olacağım. Sol ve sağ uç bizim için çok önemli olacak. Bakın bir fonksiyon düşünün. Hani bir tane f fonksiyonu veriyor. Ben grafiğini çizmek zorunda değilim bunun. Çizmeyeceğim de zaten. Ama şöyle düşünmenizi istiyorum. A ve B uç noktalarında inceleyeceksem, ya burada da bir grafik olduğunu düşünün. Şimdi soru şu. Birinci türevi A'da inceliyorum. Hani işaret tablosunu yaptım. Birazdan yapacağım. F'in F'in birinci türevinde a'nın bakın uyduruyoruz. Ne? Sağdan yaklaşabilirsin zaten. Değerini koydun. Bunun negatif olduğunu görüyorsun arkadaşlar. Farz edelim ki. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Negatifse şimdi A'dan B'ye bir fonksiyon grafiği çizeceğim ya. A'dan başlıyorum grafiği çizmeye. A'nın hemen sağında fonksiyon birinci türevinde negatifse azalıyor muymuş? Yani o zaman şöyle çizilmeye başlanacak arkadaşlar. Bak bu kadar. A'dan itibaren fonksiyon grafiğini çizmeye başlıyorum ve azalanla başlıyormuş. Azalansa farz edin ki A noktası burası olsun. Fonksiyon grafiği böyle çizilmeye başlamış. O zaman anlıyorum ki çok net. Burası bir bölgesel maksimumdur. Bakın A noktası fonksiyon hemen sağında azalmaya başlıyor. Burası bir bölgesel, bu nokta civarında bakmak demekti bölgesel. A noktası bölgesel maksimummuş, bu kadar. Peki baktın f'in birinci türevinde A yine sağdan zaten yaklaşabilirsin. Farz et ki pozitif çıktı. Bu şu anlama geliyor. Grafiği çizmeye başlayacaksın. A'nın sağından itibaren grafiği çizerken artanmış, artıyormuş. Burası bölgesel minimumdur. Bakın bilmiyorum videoda ne kadar güzel gözüküyor ama umarım anlaşılmıştır. Mesela burada bakalım. B noktası ne oluyor arkadaşlar? Bakın gerçekten bir bölgesel maksimum ya arkadaşlar. Bakın burada f'in birinci türevi soldan b'yi yerine koyduğunuzda bakın gerçekten ne olduğunu anlıyorum arkadaşlar. Büyüktür 0 olduğunu. Ama bunu şöyle anlayacağım. Şimdi grafiği unutun. Uç noktalar. B noktası burası. B noktasında eğri bitecek. Yani fonksiyon çizimi bitecek. Ama B'nin hemen solunda fonksiyon artanmış. Yani artarak bitmiş. O zaman bölgesel maksimumdur diyoruz. Ve şu anlattığım mantığın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü sizi bir formülden kurtarıyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Hocam bunu bir de şöyle örnekte anlat. Biz iyice anlayalım bunu derseniz bakın çok güzel sınavda da karşınıza çıkabilecek bir soru çözeceğim arkadaşlar şimdi size. Oldukça da orijinal olacak. Bakın şöyle fx fonksiyonunu böyle tanımlamış. Çok güzel. Artık ne dedi Ergün Hoca? Aman diyor, önce tanım kümesine bak diyor. Nerede tanımlı bu? Hemen başlıyorum arkadaşlar. Karekök dediği için karekökün içi 5 eksi x büyük eşittir 0 olmalı. Dolayısıyla x küçük eşittir 5 olmalı. Demek ki bunun tanım kümesi nasılmış? Eksi sonsuzdan başlıyormuş 5'e kadar, 5 de dahilmiş. 5'te bir son nokta var arkadaşlar. Fonksiyon bak burada sürekli. Daha ben hiç çözmeye başlamadan. Bak çok yine önemli bir şey söylüyorum. Daha hiç başlamadan 5'te bir son nokta maksimum ya da minimum geleceğini biliyorum. Bak matematiksel olarak da burası bir kritik nokta olarak karşıma çıkacak, göreceksin bakın arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Tamam, tanım kümesini bulduk. Ne yapıyorduk? Birinci türev alacağız. Ekstremum diyor arkadaşım. Alalım. İki tane fonksiyon çarpım var. Birincinin türevi 2x çarpı ikinci 5 eksi x artı birinci çarpı ikincinin türevi. İçinin türevi eksi 1 bölü 2 tane kendisi. 2 tane karekök neyse o.
Ergün Hoca ne diyor? Aman arkadaşım diyor. Önce burayı düzenle diyor. Sakın böyle buradan gitme diyor. Önce düzenle. Nasıl düzenleyeceğim? Anlıyorum ki şurayı ne yapalım arkadaşlar? 2 tane karekök 5 eksi x'e çarpalım burayı. Tamam mı? Şurayı da yazalım. 2 ile çarptık. Bir kere 4x var burada. Karekök 5 eksi x, karekök 5 eksi x, 5 eksi x oldu şurası. Eksi x kare varmış. O zaman şöyle oldu. Bir kere alt taraf zaten 2 tane 5 eksi x olacak. Şöyle üst taraftan gelecek yapı 20 tane x eksi 4 tane x kare eksi x kare. Yani 20x eksi 5 tane x kare. O zaman 5x parantezini alıyorum. Gördük mü? Buradan ne kaldı? 4 eksi x kaldığını görüyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Artık tam benim istediğim pay ve payda şeklinde geldi. Eşittir 0 yapıyorum. Ve şunu arıyorum arkadaşlar. Diyorum ki arkadaşım bu ifadeyi 0 ya da tanımsız yapan değerlerden kritik noktalar gelecekti. Ama tanım kümesinin içinde yer almak şartıyla. Evet, pay kısmına bakıyorum. Aday noktaları seçeceğim. 0 var. C2 kaç var? 4 var. C3 kaç var? Bakın bunlar 0 yapan değerler. Tanımsız yapan değer var mı? Var 5. Peki bunlardan hangileri bu tanım kümesinin içerisinde? 3'ü de. Bakın 5 dahil. Anladık mı? Son nokta olarak bak karşıma çıkacak. Ben daha en baştan anlıyorum bunu. Tamam, güzel. Anladık. Ne yapacaktık arkadaşlar? Dileyenler bu soruda ikinci türev testinden yollarına devam ederler. Ama ben şurayı göremeyeceğimi görüyorum. Ben bunu birinci türev testiyle çözerim diyorum arkadaşlar. Bakın şu yapıyı görüyorum ya. Bunu birinci türev testiyle çözerim diyorum. Bir daha ikinci türeve falan girmem. İşte bu da sana kalan bir şey bakın. Bu da size kalan bir şey daha doğrusu olsun. O zaman ne olacak? Gerçekten de x f'in türevi ama nerede? Bak çok önemli yine. Eksi sonsuzdan nereye kadar? Bak burası harika olacak şimdi 5'e kadar. Şimdi farz edin ki buradaki tanım kümesini görmüyorsun. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Birinci türevin işaretini incelerken 0, 4, 5 diyorum. Gidip buradan başlıyorsunuz arkadaşlar işareti yazmaya. Halbuki 5'in sağ tarafında fonksiyon tanımlı mı? Hayır. Komple sorun yanlış oluyor. O kadar söyleyeyim size. Bakın komple yanlış oluyor. Buradan başlıyorsunuz. Hocam burası işte artıdır mesela. Artı eksi artı eksi bitti. İşin bitti. Aman dikkat. 5'in sağı diye bir şey yok. 5'in sağında fonksiyon tanımlı değil. Burada grafik yok. O zaman şöyle başlayacağım. Şuradan başlamış olacağım. Nerede birinci türevin düzenlenmiş hali burası. Karekök diyor. Buranın her zaman pozitif olduğunu biliyorum. İşareti değiştirmeyecek. X'in önü artı, x'in önü eksi, eksi, artı, eksi. Bakın çift katlı kökte yoktu. Bakın olay bu. Demek ki bunun üzerinden bir mantık kuracağım. Nasıl mantık kuracağım? Bakın şöyle kuracağım. Sıfırda ne olmuş arkadaşlar? Azalmış, artmış bir bölgesel minimum. Artmış, azalmış bir bölgesel maksimum olduğunu görüyorum. Çok net. Bunları anlatmıştık. Ama 5'te ne var arkadaşım? Bak 5'i görmüyoruz. Şimdi oradayız. Değil mi? Gerçekten orijinal bir soruymuş. Önceki yapılara göre. 5'te ne var? 5'te şu var.
5'te f'in türevi 5. Şimdi bana söyleyin. Ancak nereden yaklaşabiliyorsun? Soldan. Soldan yaklaştığında negatif mi pozitif mi arkadaşlar? 5'in hemen solunda. Bak buna da nasıl bakıyorduk? Bölgesel. İstediğin kadar küçük bir komşulukta bakıyorsun. Bunu veriyor zaten. Nedir? Küçüktür 0. Negatifmiş. O zaman ezberlemedik ya. Bir tane elinde grafik var. Uç nokta eksi sonsuz beni ilgilendirmiyor. Sol nokta. Sağ nokta 5'miş. Yani grafik 5'in hemen solunda. Buraya artarak mı gelmiş 5'e, azalarak mı gelmiş? Neymiş arkadaşlar? Azalıyormuş. Azalarak nereye gelmiş? 5'e gelmiş. Tekrar gösteriyorum. 5 noktası burası olsun. 5'e bilmem ne noktası. Grafik ne olmuş? 5'e F5 yani. Azalarak oraya gelmiş. O zaman burada ne oluşuyor arkadaşlar? Bir bölgesel olduğundan hiç ezberlemedik. X eşittir 5 bir bölgesel minimumdur diyorum arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Uç nokta, uç nokta, sağ uç noktadayım. 5 sağ uç nokta çok önemli. Çok önemli. Buraya grafik f'in türevi 5'in hemen solunda. Birinci türev negatif olduğundan azalan olduğunu görüyorum. Sağ uç noktaya azalarak gelmiş. Bu da bir bölgesel minimum olduğunu söylüyor. Bakın oldukça güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Umarım da çok iyi bir şekilde anlamışsınızdır arkadaşlar burayı da. Evet, diğer videomda bir tane daha bu şekilde uç nokta ile alakalı parçalı fonksiyonda soru çözeceğim. Orası da çok güzel olacak. Sonra mutlak ekstremumlarla devam edeceğiz.